Merhaba. on yedi Temmuz iki bin yirmi dört. Gülhatmi çiçekleri artık tohuma döndü. Evet, bunları gelecek sene için saklıyoruz. Bahçelere, dağlara tohumlarını savuruyoruz. Arılar için çok değerli. Daha bir ay kadar yeni yandan filizlerinden birkaç çiçek verecek. Ama baskın çiçek dönemi bitti. Tohum dönemi başladı. Bu Gülhatmi'nin yemeği. Pirinçli oluyor. Evet, pirinçli ve bulgurlu oluyor. Şöyle göstereyim. Basit yapması. Diğer usuller gibi aynı. Hiç farkı farkı yok. Pirinç ve bulgur harç. İsteyen maydanoz, domates koyabilir. İsteyen soğan koyabilir. Çeşitlendirmek sizlere ait. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Güzel günler olsun. İyi günler. Sağ olun.